Ya beni sürüklediler. Ben bilmiyorum, ben tekrar kaç kişiydi? Ya ben İlkay'a vereceğim abi, onlar da yapıyor. Ya onlar genel bir şey yaparlar yani. Ya böyle. Kim? Yok İlkay öyle bir şey yapmıyor abi. Aksine. Yani Orhan oradadır ben.
Saat 9-10 civarlarında burada iki esnaf eski husumetten dolayı tartışma oldu. Kavga ettiler. Silah milah kullanıldı, bıçak falan kullanıldı. İki kişi yaralandı, hastaneye götürdüler. Ondan sonra polisler geldi. İsrail askerlerinin yaptığı vahşetin aynısını burada Türkiye Cumhuriyeti polisi burada aynı uygulamayla kendi vatandaşına uyguladı. Aynen yine polisler o vahşeti bana da uyguladılar. Biber gazını gözümün önüne getirip sıktılar. Her iki gözüme de sıktılar. Şu anda gözüm, yani şu anda size baktığımda bulanık bir şekilde ben sizi görüyorum. Gözüm hala ağrıyor.
Evet, ben burada bir akrabanın evine gidiyordum. Birden silah sesleri duydum. Burası da daha önce esnaflık yaptığım bir yerdi. Merak ettim. Gelip baktığımda 3 kişi yaralanmıştı. Sonra olayı biraz sordum etraftan. Dediler ki eski bir husumetten dolayı 3 kişiye silah sıkmışlar işte. Ben de geldim burada esnaf kardeşimin yanında oturmaya, çay içtik. Sonra bir de baktım ki sesler geliyor. Baktım bizim komşumuz orada, işte polisler onu götürmeye çalışıyorlar. Sonra baktım bir tanıdık bir arkadaşımız vardı. 4 tane polis onun üstüne düşmüşler. Biber gazı sıkmışlar. Tabii biz şaşırdık yani polisler niye öyle müdahale etti. Valla ben gördüm polisler orada bayağı darp kullandılar yani haksız yere. Evet. Çünkü olayla bir bağlantısı olmayan kişileri alıp götürüyorlardı yani. Burada esnafları bile götürdüler. Olayla hiçbir bağlantısı yoktu adamların.